Kamu kuruluşlarında devlet memuru olarak çalışan, çeşitli statülerde çalışan mühendis, avukat ve benzer durumda olan meslek gruplarının içinde bulundukları ekonomik ve sosyal şartlar, almış oldukları eğitim, üstlenmiş oldukları sorumlulukla bağdaşmayan bir hal almıştır. Kamudaki istihdamları giderek azalırken ciddi hak ve gelir kaybına uğramaktadırlar. Hükümetin memurlara yönelik açıkladığı yüzde on yedi nokta elli beş oranında ve ilave seyyanen sekiz bin yetmiş yedi lira maaş zammı çalışanlarımızı hayal kırıklığına uğratmıştır. Hayat pahalılığı ve geçim zorluğunun arttığı bir dönemde hükümet kamudaki çalışanlarımızı görmezden gelmektedir. Geçmiş kayıplara yönelik bir iyileştirme yapılmamakta, mali ve özlük haklarındaki adaletsizlik giderilememekte, TÜİK'in göstermelik rakamları üzerinde üzerinden çalışmalarımız yok, çalışanlarımız yoksulluğa terk edilmektedir.